Mükemmel bir fikir, karmaşık icra. Deha dizisinin temel konusu, oldukça ilgi çekici ve potansiyeli yüksek bir yapıya sahip. Sahtekar bir baba, kardeşinin ölümünden sorumlu tutulduğu ve bu acıyı yıllarca içinde taşıyan bir matematik dehasının intikam arayışı, hem psikolojik derinliği hem de sürükleyici bir anlatı sunma potansiyeline sahip. Özellikle Sherlock Holmes'tan esinlenilen baş karakter, izleyiciye zeka dolu bir takip ve çözümleme süreci vaat ediyor. Oyunculuk ve karakterler. Başrol oyuncusu, başrol oyuncusunun, karakterin iç dünyasındaki karmaşıklığı ve zeka dolu yapısını başarılı bir şekilde yansıttığı söylenebilir. Ancak, karakterin intikam hırsı ve duygusal derinlikleri arasındaki denge bazen kaybolmuş gibi görünüyor. Yan karakterler, yan karakterler, hikayeyi zenginleştirme potansiyeline sahip olsalar da, yeterince derinlemesine işlenmemişler. Özellikle babanın karakteri, daha karmaşık ve çok yönlü bir şekilde incelenebilirdi. Senaryo ve yönetmenlik. Senaryo, senaryo, izleyiciyi merakta tutmayı başarıyor ancak bazı yerlerde hızlandırılmış gibi hissettiriyor. Özellikle karakterlerin geçmişleri ve ilişkileri üzerine daha detaylı bilgi verilebilirdi. Ayrıca, Sherlock Holmes'tan alınan ilhamın, karakterin davranışlarına ve çözümleme yöntemlerine daha belirgin bir şekilde yansıtılması beklenebilirdi. Yönetmenlik, yönetmenlik genel olarak başarılı ancak bazı sahnelerde daha etkileyici bir görsel anlatım beklenebilirdi. Özellikle gerilim dolu sahnelerde, müzik ve görüntü kullanımı daha iyi bir uyum sağlayabilirdi. Sosyal medya ve basında yer alan diğer eleştiriler. Klişe durumlar, bazı izleyiciler, dizinin bazı sahnelerinin ve durumlarının oldukça klişe olduğunu ve daha özgün bir anlatım beklediklerini belirtiyor. Mantık hataları, senaryoda bazı mantık hatalarının bulunması, izleyicilerin inandırılabilirliğini zedeliyor. Hızlı gelişmeler, hikayenin çok hızlı ilerlemesi, karakterlerin ve olayların tam olarak anlaşılmasını zorlaştırıyor. İkinci bölüm ve sonrası için öneriler. Karakter derinliği, karakterlerin geçmişleri ve motivasyonları üzerine daha detaylı bilgi verilerek, izleyicilerin onlarla daha fazla empati kurması sağlanabilir. Hikaye ritim. Hikayenin ritmi yavaşlatılarak, olayların daha detaylı ve inandırıcı bir şekilde işlenmesi sağlanabilir. Orijinallik, senaryoda daha özgün ve beklenmedik gelişmeler yer alarak, dizi diğer yapımlardan ayrışabilir. Görsel anlatım, görsel efektler ve müzik kullanımıyla, daha etkileyici ve akılda kalıcı sahneler yaratılabilir. Sonuç. Deha dizisi, potansiyeli yüksek bir yapım ancak bazı eksiklikleri de bulunuyor. İkinci bölüm ve sonraki bölümlerde bu eksikliklerin giderilmesi ve dizinin daha güçlü bir hale gelmesi bekleniyor. Özellikle karakter derinliği, senaryo akışı ve görsel anlatım üzerinde daha fazla çalışılarak, dizi daha başarılı olabilir. Ek olarak, dizinin temaları, dizi, intikam, adalet, zeka gibi evrensel temalara değiniyor.
Bu temaların daha derinlemesine işlenmesi, dizinin anlamlılık katmanını artırabilir. Kültürel referanslar, Sherlock Holmes'tan alınan ilhamın yanı sıra, diğer kültürel referanslar da kullanılarak, diziye daha zengin bir anlam katılabilir. Sosyal medya etkileşimi, izleyicilerle etkileşime geçilerek, dizinin geleceği hakkında fikirler alınabilir ve senaryo üzerinde değişiklikler yapılabilir. Bu eleştiri, dizinin ilk bölümüne dair genel bir değerlendirme olup, kişisel görüşler farklılık gösterebilir.